Polat Alemdar'ı yirmi dört saat takip ettir. Aldığı nefesi bilmek istiyorum. Güvendiğin bir adamını peşine tak. Dikkatli olsun. Kendini fark ettirmesin.
Niye durduk?
Sıkıştım.
Bir benzinlik bulsaydık.
Eskiden benzinlik mi vardı Memati?
Biri görürse rezil oluruz.
Sünnetsiz miyiz Memati? Niye rezil olalım?
Ne yapıyor bu adam? Niye öldürdün?
Bir adama sabah rastlarsam önemsemem. Aynı adama öğlen rastlarsam tesadüf deyip geçerim. Ama akşam karşıma çıkarsa düşünmem, öldürürüm.
İyi de adam kimdi?
Bana ne? İzleten düşünsün.
Abi yeni birisini takayım mı peşine?
Çok adamın var galiba telef edilecek profesyonel.
Alıp sorgulayalım. Ne merak ediyorsan söylettiririz.
Soru sormak için bile bir bilgiye sahip olman lazım. Konuşturalım derken konuşmayalım.
Oğlan tek başına Çakır'ı ayakta tutuyor.
Başkası olsa çoktan yerine geçmişti. Sana bir şey söyleyeyim mi Necmi? Çapulcularla çalışma. Böyle adamlarla çalış.